Her şeye yeniden başlıyorum. Gün on iki. Rüyalar. Rüyalarınla aran nasıl? Ya da hiç rüya görmediğini mi söylersin? Aslında her insan rüya görür. Kimi hatırlar, kimi hatırlamaz, kimi de böyle bir arada derede kalır. Şimdi bazı rüyalar vardır ki uyandıktan sonra bile etkisini devam ettirir. Böyle iyi ya da kötü hissettirir ve o kadar gerçekçi rüyalardır ki izleri sürer. Kimileri haberci der kendi rüyalarına. Gördüğü bir anı ya da olay gün gelir gerçeklikte de karşısına çıkar. Bu yüzden şöyle der: rüyalarım çıkar benim. Belki böyle diyor olabilirsin veya böyle diyen birileriyle tanışıyor olabilirsin. Bir başkası rüyalarını internetteki rüya tabirlerinden anlamlandırmaya çalışır veya rüya tabirleri kitapları var. Oralardan bakıyor olur. Rüyada dejavu görmek diye böyle bir, e, aratanların, e, sayısının ne kadar çok olduğunu gördüm. Tabii bu bir araştırma değil, e, böyle internette sadece rüyada dedim. Devamında en çok aratılan cümle rüyada dejavu görmekmiş. Sonrasında rüyada köpek görmek diye devam ediyordu aslında internette aratılanlar arasında. Peki rüyalarını yönetebildiğini söyleyenler? Hmm. Bazıları ise uyandıktan sonra rüyasını suya anlatır. Suya anlat ki varsa bir şer suda akıp gitsin der. Ben de bir zamanlar rüyalarımı büyüklerime danışırdım. Ardından rüya tabirlerine bakardım. Son yıllarda da Freud'un rüya çalışmalarını inceliyorum. Psikoterapi eğitimlerim sayesinde de hem kendi rüyalarıma hem de seanslarda danışanım, danışanlarımın rüyalarına bu pencereden bakmaya çalışıyorum. Bir on beş yıl oluyordur yaklaşık bu açıdan bakmak. Freud'a göre rüya, bilinç dışında bastırılmış arzuların ve çatışmaların sembolik bir ifadesidir. Mesela haberci denilen rüyalar bu açıdan bakıldığında bilinç dışının mevcut ipuçlarını ve arzuları birleştirerek gelecekte olabilecek durumlara dair bir öngörü oluşturması. Ancak bu mistik değil, psikolojik. Rüyalarını yönetebildiğini söyleyenler içinse bilinç dışının yarattığı içeriklere bilinçli egonun kısmen müdahale ettiği böyle özel bir farkındalık durumu yaşıyor olabilir. Son olarak uyandığında hatırladığın ya da hatırlamadığın rüyalardan sonra böyle elini kalbine koyup şu soruyu sorabilirsin. Bu rüya bende ne hissettirdi? Çünkü duygu kalpten geçer ve rüyanı hatırlasan da hatırlamasan da duyguya bakmak yol gö- yol göstericidir. Duygularını hemen bulamazsan acele etme lütfen. Belki de bu alana daha önce hiç bakmamıştın. Biliyoruz ki, biraz genelleyeceğim ama toplumumuzda duygular genelde geri plana itiliyor.
Kendimize bu soruyu sorma pratiği yaparak daha farkında bir şekilde belki yaşayabiliriz. Duygular önemli. Ama bugünkü konumuz aslında duygular değil. Ee, belki bir başka gün konuşuruz. Ama rüyaların da dışındaki konularda da elini kalbine götürüp benim duygum ne bu olayda, bu durumda diye sorabilirsin. Gerçekten duygular çok yol açıcı. Şimdi ben seninle biraz böyle toplum içerisindeki daha çok, e, rüyalara dair söylemleri paylaştım. Bir ötekinin paylaştığını, toplum içinde paylaşılanları. Sonra çok kısa Freud'a göre bunların açıklamalarını ilettim. Son olarak da rüyalarla nasıl yaşamayı kolaylaştırsın? Belki rüyalarda, rüyalar ve duygu ilişkisine bakıp hayatındaki o yoluna belki biraz yol arkadaşlığı eder diye paylaştım. Umarım, e, anlaşılır olmuştur. Çünkü hissiyatım biraz şey, hmm, acaba böyle hızlı mı geçtim de ama zaten bu serim çok kısa kısa ilerliyor. Peki sen rü- rüyalarınla, e, nasıl yaşıyorsun? Rüyalarınla aran nasıl? Böyle hatırladığın rüyalar sende nasıl duygular uyandırıyor? Dilersen düşüncelerini benimle paylaş.